Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Emine. Bu geçirdiğiniz zorlu sınav maratonunun Dumlupınar Üniversitesi hazırlık sınıfı ve Kütahya'dan bahsedeceğim. Ben Kütahya Dumlupınar Üniversitesi'nde endüstri mühendisliğini kazandım. Ama isteğe bağlı olarak da hazırlık sınıfını okudum. Neden hazırlık sınıfını okudum? Çünkü iş dünyasında rakiplerimin arasında bana artı kazandıracağını düşündüğüm için okudum. Bildiğiniz üzere İngilizce artık gerekli. Hatta İngilizcenin yanına başka diller de gerekli. Ben de eğer bir sene boyunca full olarak İngilizce görürsem ve tamamıyla oturturursam bölüme kafam rahat bir şekilde başlamış olurum diye düşündüğüm için hazırlık okumayı tercih ettim. Diğer bir nedenim ise Erasmus yapmak istiyorum ve inşallah olursa hazırlık da Erasmus için biçilmiş kaftan olduğu için aslında hazırlık okumak beni cezbetti diyebilirim. Biraz da Kütahya ve kampüs hayatından bahsedeyim. Kütahya küçük ve güvenli bir şehir. Her yere yürüme mesafesi diyebilirim açıkçası. Kampüse gelecek olursak kampüsümüz gerçekten çok büyük ve biraz daha gelişmeye ihtiyacı var. Onun haricinde çok güzel bir kampüse sahibiz. Göl kenarları tam oturmalık yerler. Göl kenarları insana huzur veriyor diyebilirim açıkçası. Hocalarımız ve dersler hakkında konuşacak olursak bize öğretmeye aç insanlar diyebilirim. Bizle arkadaş olarak gerçekten konuşuyor. Ofis saatlerinde hocalarımıza gidip konuşabiliyoruz. Bu konudan gerçekten hocalarımız elinden gelen ilgiyi ve alakayı gösteriyorlar diyebilirim. Ama şunu da söylemek istiyorum açıkçası. İş hocalarımızda bitmiyor. İş kesinlikle bizde bitiyor. Siz ne kadar öğrenmeye açsanız o kadar öğreniyorsunuz diyebilirim. Dersler hakkında aslında derslerimiz genel olarak konuşma bazında gidiyor. Zaten İngilizce'de pratik gerektiriyor diyebilirim. Tabii ki de gramer öğreniyoruz. Tabii ki de <clears throat> portfolyolar falan yazıyoruz derslerden puan alabilmek için. Ama genellikle speaking üzerinden gidiyor diyebilirim. Yani Dumlupınar'daki hazırlıktaki verilen ilgili şunu söyleyebilirim. Hocalarımız gerçekten öğretmeye aç ama önemli olan bizim ne kadar öğrenmeye aç olduğumuz. Ben verilen eğitimden gayet memnunum diyebilirim. Elimden geldikçe Dumlupınar'daki hazırlığı sizlere anlatmaya çalıştım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.